Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. yirmi yirmi altı Ekim haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, hafta başında Ay Başak Burcu'nda olacak. Özellikle kariyeriniz, işiniz ve genel olarak hayatınızdaki sorumluluklar biraz ön planda olabilir. Ee, gezegeniniz Jüpiter'in Merkür'le yaptığı olumlu açı genel olarak ilişkilerinizde e, olumlu etkiler ortaya çıkardığı için birçok işinizi çevrenizden destek alarak, arkadaşlarınızdan yardım görerek de halledebileceğinizi işaret ediyor. yirmi birinden itibaren Ay Terazi burcunda olacak. E, Terazi burcunda sosyal faaliyetlere daha fazla zaman ayırabilirsiniz. E, ayın ışığı kapanıyor artık e, yeni ay öncesinde. Belki bazı arkadaşlıklarınız ya da grup çalışmalarınızla ilgili e, kararlar verebilirsiniz. Bazı e, değişimler e, yaşayabilirsiniz bu alanda. E, bir projeyi sonuçlandırmak ya da bir arkadaşlık e, ilişkinizi sonuçlandırmak da söz konusu olabilir. yirmi üçünde Güneş Akrep Burcu'na geçiyor, Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Sizin on ikinci ev, evinizdeki bu gezegen hareketliliği biraz daha e, aslında hayatı sorguladığınız, daha manevi, ruhsal, e, spiritüel konulara ilgi duyduğunuz bir dönemi işaret ediyor. yirmi dördünde sıfır derece Akrep Burcu'nda yeni ay doğacak, güneş tutulması meydana gelecek. E, bu güneş tutulmasının etkileri yaşamınızda biraz gizli olan konularla ilgili kavramları ortaya çıkarabilir. Bu alanlara daha fazla ilgi duyabilirsiniz. Ruhsal gelişim, psikolojik gelişim, belki bu alanda yapılacak bazı çalışmalar e, bu tutulmanın etkisiyle daha fazla gündeminizde yer alabilir. E, sağlığınızla ilgili e, bazı uygulamalar söz konusu olabilir. E, tedavi amaçlı e, özellikle hastane, klinik ve benzeri yerlerde e, bazı faaliyetler söz konusu olabilir. E, biraz daha farkındalığınızın yükseldiği ve e, ruhsal olarak daha fazla gelişim kaydedebileceğiniz bir süreçte olduğunuzu da söyleyebiliriz sevgili yaylar. Evet, Merkür Retrosu ayın yirmi beşinde sona erecek. Terazi burcunun on altı derecesine artık ileri harekete e, geçecek Merkür. Ancak gölge etkileri tabii ki ay sonuna kadar devam edebilir. Bu nedenle yine biraz daha temkinli olmamız gerekiyor. Lütfen yükselen burcunuzda izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.